Evet arkadaşlar, kümesimizden bir kare. Bu dumanlı ayna kuyruk ve beyazın yavruları. Herhalde ayna kuyruk. Bu kara kuyruk kelebeğimiz. Bu erkek arabamız, ölen arabamızın yavrusu. Çakmaklı. Bu da Arap yavrular. Bu da dişi kelebeğimiz. Bu da yavruları kelebek. Bu da küçük baskamız. Bu da kelebeğimiz, beyaz kelebek. Bu da ala erkek. Sökük. Bu da sabuni basık ön tepe. Uçmaz, yatık. Bu da beyaz, az uçar. 10 dakika, 15 dakika. Dumanlı. Bir saatten aşağı inmez. Beyaz erkek. Onunla beraber bir saat rahat uçar. Kara kuyruklu. En az uçtuğu bir saat. Küçük baskımız. Dumanlı yavrularımız çok kaliteli olacak. Maşallah.